Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetu Beyne Yedeyk serisinin ikinci ünitesinin üçüncü kısmındayız. Bu bölümde bir Müslüman gencin bir günü, yani hayatından bir gün demişti. Üçüncü kısımda da yine alıştırmalarla devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela bir metin veriyor. Daha sonra bu metinle ilgili sorular soruyor. Ne diyor? İstemi' dinle, tabi ila harfi cerriyle. El kısmı evvel, birinci kısmı, thumme, sonra ecib anil esile, sonra sorulara cevap ver diyor. El ümmehatu, anneler, ve sinnul murahaka, ve ergenlik yaşı. Şeket, şikayet etti, ümmün, bir anne. Fekalet, dedi ki, İbni, benim oğlum, ekmele, tamamladı. Es-salisete aşrete, yani 13'ü burada tamamladı derken tabi o yaşa erişti anlamında tamamladı. Min ömrihi, ömründen. Ve la na'rifu, bilmiyoruz. Keyfe nec'aluhu, ne yapacağımızı. Yesma'u kelamena, sözümüzü dinlemesi için. Evet, sözümüzü dinlesin diye ne yapacağımızı bilmiyoruz. Fehuve, o, la yuneffizu, uygulamıyor. Neffede yuneffizu, uygulamak. Et-tevcihat, tavsiyeleri, talimatları uygulamıyor. İndema nekulu leh, ona söylediğimizde, burada indema d'da manasında veya sırada ne söylediğimizde, salli, namaz kıl, ihfazul Kur'an, Kur'an'ı ezberle, hulli vacibatil medrese, okul ödevlerini yap, yani çöz, buradaki hulli çöz demek. Üknüs gurfeteki, odanı süpür dediğimizde, yine ve indema nefridu aleyhe amele şeyin, yani ona bir şeyi nefridu ne yapmak? Dikte etmek, yani yapmasını istemek veya emretmek. Nefridu ala, dayatmak manasına da geliyor. Biz burada yani ona bir şeyi emrettiğimizde, söylediğimizde şeklinde anlayacağız. Bir şey yapmayı yani. Yebki, ağlıyor, kethiran, çokça ağlıyor. Ve nahnu, biz, nuamiluhu, muamele ediyoruz. Muameleten tayyibeten, yani ona güzel muamele ediyoruz. Mesela fene'zenu lehu, ona izin veriyoruz. Bir müşahedeti tilvaz, televizyon izlemesine ve mümaresetir riyada, ve spor yapmasına, spor egzersiz değil mi mümaresete? Ve ziyareti asdikaihi fi buyutihim, arkadaşlarını evlerinde ziyaret etmesine mesela izin veriyoruz. Ve istikbalihim fil beyt, onları evde karşılamasına, yani eve kabul etmesine izin veriyoruz. Yine teşku, şikayet ediyor. Ümmün uhra, başka bir anne.
Fetekulu diyor ki İbni benim oğlum yuhibbu nefsehu hubben şediden. Kendisini çok seviyor. Yani biraz bencil, egosunu seviyor diye anlayabiliriz. Ve yara görüyor nefsehu kendisini ehemme en önemli min ihvetihi ve ehevatihi. Yani erkek kardeşlerinden ve kız kardeşlerinden çok daha önemli görüyor kendisini. Fehuve o yeşteri satın alıyor eftalel melabis elbiselerin en iyisini. Ve yeltehiku ve gidiyor katılıyor bi ahsenel medaris okulların en iyisine. Ve yezhebu ila eglel metaim lokantaların en pahalısına gidiyor. Buradaki metaim lokantalar demek. Agla neydi? Pahalısı. Ve yeskunu oturuyor fi ecmeli gurfetin fil beyt. Yani evde en güzel odada o oturuyor. O kalıyor. Ve kat iştara satın almıştı. Kable eyyamin günler önce hatifen bir telefon cevvalen. Bu hatifen cevvalen beraber de kullanılıyor veya tek başına da kullanılıyor. Yani bir cep telefonu satın almıştı. Bi elfi dinarin 1000 dinara. Ve yehuzu alıyor hadel ibn bu oğlum nukuden ekthara çok para alıyor min ihvetihi kardeşlerinden. Ve teselu ve istiyor hadihil um bu anne istiyor veya soruyor keyfe ualicu ibni yani ben oğlumu nasıl iyileştireceğim? Buradaki ualicu iyileştirmek manasında tedavi etmek. Ve teşku şikayet ediyor ümmün thalithe üçüncü anne fetekulu diyerek li benim bin tane iki tane kızım var. İhtahuma onlardan biri fil aşire 10'unda 10 yaşında ve luhra diğeri fil thaniyete aşire 12 yaşında. Ve tudiful ümmü kaileten bu anne şöyle diyerek sözüne ekliyor. Hünake adavetun var düşmanlık şedidetun şiddetli düşmanlık beynel uhteyn iki kız kardeş arasında ve beynehuma aralarında şecarun şecar çekişme kavga demek. Kavga var ve hısamun daimun daima bir husumet var. Yetehavvelu ahyanen ile darb bazen yetehavvelu dönüşüyor. Ehyanen bazen demek neye bile dönüşüyor? Vurmaya bile dönüşüyor bu kavga. Ve teselul anne soruyor keyfe ec'alu ne yapacağım? El alakate beynehuma yani aralarındaki alakayı nasıl ne yapacağım? Alakate hubbin yani sevgi alakası olsun diye aralarındaki alakası sevgi iyi olsun diye la kurhin ve bu'din yani aralarında böyle işte zorluk, çirkinlik ve bu'dun yani kurh da istememezlik manası da var ve bu'dun ne? Kin. Aralarında kin, istememezlik olmaksızın iyi bir alaka olsun diye ne yapacağım diye soruyor diyor bu anne. Evet, ba'de en istema'te ilel kısmil evvel yani bu kısmı dinledikten sonra diyor ecib anil esileti tariye yani şu aşağıdaki sorulara cevap ver. Tedrib alıştırma ecib cevap ver mimma semi'te işittiğinden bi vadi alameti tik ev çarpı fir murabba yani doğru veya yanlış işareti koy diyor. El ibnul evvel umruhu Aşrete sene. 14 sene mi? Hayır, 14 sene değil. 13 seneydi. Yueddil ibnül evvel salatehu bintizam. Evet, birinci çocuğu oğlan diyor namazını düzenli kılıyor. Hayır. Namazla ilgili nasihat edildi ona. El ibnü thani, ikinci, yuhibbu nefsehu kethiren. Kendisini çokça seviyor ikinci oğul, evet. El bintu sagiratu tuhibbul bintel kebira. Küçük kız büyük kızı seviyor. Hayır. El ibnül evvelu yazuru estikâhu fi buyutihim. Evet, birinci oğul arkadaşlarını evlerinde ziyaret ediyor. Evet, böyle demişti. Yine ne diyor? Tedrib. Ecib, cevap ver. Mimma semi't, işittiğini. Anil esileti taliyeti bihtisar. Yani aşağıdaki sorulara işittiğinden kısa cevaplar ver diyor. Meta yebkil ibnül evvel. Birinci oğul ne zaman ağlıyor? İndema yufradu aleyhi amele şeyin. Yani bir şeyi yapması ondan istenildiği zaman veya ona zorlandığı, dayatıldığı zaman ağlıyor. Uzkur şey'en la yef'aluhum ibnül evvel. İki şey söyle diyor. Birinci oğlun yapmadığı iki şey. La yeknusu gurfetehu. Evet, odasını süpürmüyor. Yine ve la yahullu vacibatihi, ödevlerini çözmüyor. Yani dersine çalışmıyor. Uzkur şey'eyni, iki şey zikret. Yumeyyizu bihima el ibnül evvel nefsehu. Yani o iki şeyle birinci oğul kendisini öne çıkartmış olsun. Yani güzel şeyleri, o yapmış olduğu güzel şeyleri. Mümaresetuhu riyada, spor yapması ve ziyaretü estikaihi, onun işte güzel vasıfları diye sayılabilir. Menil ibnullezî, hangi oğuldur? La yuhibbuhu ihvetuhu ve ihvatuhu. Kız kardeşlerini ve erkek kardeşlerini sevmiyor. Hangisi? El ibnu thani. Eyyül ebnai, hangi çocuk, yani bu çocukların hangisi? Müşkiletuhu, zorluğu, sa'batul hal, yani çözmesi zordur. Fi ra'yike, senin görüşüne göre. Evet, ikincisi sanki daha zordur diyebiliriz. Burada ise ihtaril cevabe sahiha, doğru cevabı seç diyor. Mimma semi'te, işittiğin şeylerden. İşteral ibnu cevvalehu, evet o diyor oğlan telefonunu satın aldı. 1000 riyale mi, 1000 dinara mı, 2000 dinara mı? Evet, 1000 dinara satın aldı diyeceğiz. İşteral ibnu hatifehu kable. Evet, o telefonunu satın aldı kable usbu'in mi, senetin mi, eyyamin mi? Tabii ki eyyamin, yani günler önce diyeceğiz. Umrul bintil ula, ilk kızın yaşı 12, 10, 13 müdür? Tabii ki 10 sene demişti. 10 yaşında. El ummu thalithetu leha, üçüncü annenin var. Bintani, selase benat, bintun ve ibnun. Evet, iki tane kızı var demişti. Burada ise istemi, dinle diyor. İlel kısmı thani, ikinci kısmı. Thumme ecib anil esile, sonra sorulara cevap ver diyor.
Evet, metnimiz şu şekilde. Keyfe nuamilel murahik, yani ergenlik çağına gelene nasıl muamele edeceğiz? Ne diyor? El murahaka, ergenlik dönemi, ehtarul merahil, yani merhalelerin en tehlikelisidir, en risklisidir. Ehtar ne? En tehlikelisi. Fi hayatil insan, insan hayatında. Ve tehdusu gerçekleşir. Değil mi? Hadese yahdusu, tehdusu gerçekleşir. Lil murahik, ergen için. Tagayyiratun kethiratun, çokça değişiklik gerçekleşir. Cesediyetun, yani bedeni değişiklikler ve nefsiyetun, ruhi değişiklikler ve akliyetun ve akli değişiklikler. Ve yecidul aba vel ummahat, yani babalar ve anneler bulurlar. Suubatin şedideten, şiddetli zorluklar, yani çetin zorluklar bulurlar. Fi terbiyeti evladihim, evlatlarını terbiye etmede, fi fetretil murahaka, ergenlik döneminde ve fi ma yeli tevcihatun, aşağıdaki ne? Talimatlar, yönlendirmeler lil abai, babalar için vel ummahat, anneler için, tusaiduhum, onlara yardımcı olacaktır. Ala terbiyeti evladihim, çocuklarını terbiye etmede. Nedir o talimatlar? Birincisi, yecibu en nüsaviye, yecibu ne? Yani gereklidir. En nüsaviye, eşit davranmamız, beyne evladina, çocuklarımız arasında, fil muameleti, muamelede. Fele nümeyyizu, yani seçmememiz gerekir. Beynel ebnai vel benat, yani çocuklardan, işte kızlardan ya da oğullar arasında seçim yapmamamız gerekir. Yani birisini öne çıkartmamamız gerekir. Ve la nukaddimus sigara, küçükleri alel kibar, büyüklerin önüne geçirmememiz gerekir. Evil aksi veya aksini yapmamamız gerekir. Ve la nuş'iru ahadehum, ve onlardan birine hissettirmememiz gerekir. Bi ennehu ehemmu min ihvetihi, yani kardeşlerinden daha önemli olduğunu hissettirmememiz gerekir. Ev ekallu minhum, veya onlardan daha önemsiz olduğunu hissettirmememiz gerekir. Yine avvit tıfleke munzus sıgar, yani diyor ki çocuğunu alıştır. Avvit ne? Alıştır. Küçük yaşlardan itibaren el i'timade ala nefsihi, kendine güvenmeye alıştır. Feyertedi, giysin, melabisehu, elbisesini kendisi giysin. Ve yu'iddu ta'amahu, yemeğini kendisi hazırlasın. Ve yeknusu gurfetehu, odasını kendisi süpürsün. Ve yestahimmu bin münferidihi, banyosunu tek başına yapsın. Ama ize, bakın yestahimmu hamam yapmak demek, bir müfredihi fert olarak, yani tek başına. Ama ize i'temede tıflu ala valideyhi, eğer çocuk anne babasına itimat ederse, yani kendine değil de onlara güvenirse, felen yestagni anhuma ebeden, onlardan asla kurtulamaz. Velev esbaha raculen kebiren, büyük bir adam bile olsa. Alel âbâi vel ummahat, yani babalara ve annelere düşen nedir? El icabetu anil esileti, çocukların evet, el icabe ne? Soru cevap vermek. Anil esileti sorularına, elleti yetrahuha evladuhum, çocuklarının kendilerine yönelttiği sorulara cevap vermeleri gerekir. Ve bi hasatin, özellikle de ennehum, onlar yeselûne kethiren, çok soru sorarlar fi hadihil merhale, bu merhalede. Ve tedur esiletuhum, soruları döner havle kulli şeyin, her şeyin etrafında döner. Yani her konuda Sorarlar. Ve izâ rafada, eğer karşı çıkarsa yani reddederse el ebevani, anne baba el icabete anil esileti, çocukların sorularına cevap vermeyi reddederse evladihime, çocuklarının ittecehu yönelir. O çocuklar ila eşhasın aharin, başka şahıslara yönelirler. Kat yufsidune ve yuslihun ve la yuslihune, yani bozan, ıslah etmeyen başka şahıslara giderler. Ve alel valideyni, yine anne babaya düşen görev en yeshaba evladehuma, çocuklarını yanlarına almalarıdır. İla ziyaretil ehli vel estika, yani ailelere ziyaret ederken vel estika ve arkadaşlarını ziyaret ederken çocuklarını da yanlarına almalarıdır. Ve teşci'uhum, ve onları yani şevke getirmeleri, teşvik etmeleri gerekir. Alel hadis ma'hum, gittikleri yerde onlarla konuşmaya teşvik etmeleri gerekir. Ve aleyna, bize düşen en nehterime estikaehum, onların arkadaşlarına saygı göstermektir. Ve en neshabel ebnâe ilel mescid, yine mescide giderken çocuklarımızı yanımıza almaktır. Ve en nunakişe ma'hum, ve onlarla münakaşa etmek, tartışmaktır. Müşkilatim, sorunlarını. Buradaki münakaşadan yani sorunlarını onlarla konuşmak, onu anlayacağız. Ve en nuhibbehum, onları sevmemiz gerekir. Ve na'tife aleyhim, ve onlara na'tifene şefkat göstermemiz gerekir diyor. Evet, ba'de en istema'te ilel kısmı thani, bu ikinci kısmı dinledikten sonra diyor. Ecib anil esileti tali, aşağıdaki sorulara cevap ver. Tedrib, ecib, cevapla mimma semi'te, işittiğinden bir vad alameti tik ev çarpı fil murabba, yani doğru ve yanlış işareti koyarak cevapla diyor. Terbiyetut tıflı es'abu min terbiyetil murahık, çocuğun terbiyesi ergenin terbiyesinden daha zordur diyor. Es'ab daha zordur. Daha mı zordur küçük yaştaki çocuğun terbiyesi? Hayır diyebiliriz veya evet diyebiliriz. Bu iki cevap da mümkündür. Terbiyetül evlat, çocukların terbiyesi mesuliyetul valideyni ma'an. Anne babaya birlikte sorumluluk düşer bu konuda. Evet. Hubbul valideyni evladehuma, yani anne babanın çocuklarını sevmesi yusaidu ala terbiyetihima, onların terbiyesinde yardımcı olacaktır. Evet. El tevcihatu kânet müvecceheten lil muallimin. Bu yönlendirmeler, yani bu talimatlar lil muallimin, yani öğretmenler için bir yönlendirmedir. Hayır, bu yönlendirmeler yani bu talimatlar anne baba içindir. Ya'temidu tıflu ala valideyhi. Evet, çocuk diyor anne babasına güvenir fi merhaletil murahaka. Evet, ergenlik çağında anne babasına değil de daha çok arkadaşlarına itimat etmeye başlar diyeceğiz. Tedrib ecib mimma semi'te anil esreti taliyeti bi. Evet, dinlediğin metinden diyor kısa, ne yap? Şu sorulara kısa cevap ver. Ma nev'u tagyirat elleti tahduthu lil murahik.
Evet, ergen için gerçekleşen değişikliklerin çeşitleri nelerdir diyor. Evet, parçada ne demişti? Cesediyeten yani bedeni değişiklikler, nefsiyeten ruhi değişiklikler ve akliyeten ve akli değişiklikler demişti. Limâzâ yes'elul evlâd ketîran? Çocuklar niçin sorar çokça fi merhaletil murahaka? Soru niçin çokça soru sorarlar? Li cezbi intibahil valideyn, anne babasının dikkatini çekmek için. Keyfe nuamilu estikâe evladina? Evet, çocuklarımıza, arkadaşlarına, değil mi? Çocuklarımın arkadaşlarına nasıl davranmalıyız? Aleyna en nahterime istikâehum. Onların arkadaşlarına saygı duymamız gerekir. Ma ma'na yufsidûne ve la yuslihun? Yani bozarlar, ıslah etmezlerden mana nedir? Mesela adatun seyyiyetun mesela. Kötü adetler, kötü alışkanlıklar diyebiliriz. Limâzâ, niçin neshabu evlâdena inde ziyaretil ehil? Aile ziyaretleri sırasında çocuklarımızın için yanımıza almamız gerekir. Li tenmiyeti şuuri bil intima diyebiliriz mesela. Burada farklı kelimeler kullandık. Li tenmiyeti geliştirmek için eşşuur ne hissini, el intima neydi? Aidiyet değil mi? Aidiyet hislerini geliştirmek için. Vel estika fi re'ikete, bu cümlenin devamı oldu. Yani niçin diyor arkadaşlarımızı aile ziyaretlerinde, arkadaş ziyaretlerinde çocuklarımızı yanımıza almamız cevabı bu olabilir. Tedrib ihtar, seç diyor. El cevabı sahiha, doğru cevabı seç. Mimma semi'ta, dinlediğin metinden. Yunsahu, nasihat ediliyor. El murahık, ergene, bil itimad ala, güvenmesi için, kime güvenmesi için? Nefsi, kendine güvenmesi için. Yunsahu fi muameletil evlad. Evet, burada evlatla muamele, yani çocuklara muamelede nasihat ediliyor. Niçin? Et temyiz beynehum, ademi temyiz beynehum, takdimil kebir ale sagir. Evet, aralarını ayırmamak için değil mi? Yani işte çocukların büyüğüyle küçüğü arasını, kızla erkek arasını ayırmama noktasında nasihat ediliyor. Tehduthu lil murahik tagyirat. Evet, ergen için diyor bir takım değişiklikler gerçekleşir. Hangi değişiklikler? Evet, cesediye, nefsiye, akliye demişti. Burada ise tabir şefehi ve kitabı, sözlü ve yazılı tabir. Evvela sözlü tabir diyor. Sözlü çalışma. Tedrib tebadel esile vel ecube, yani soruları ve cevapları dönüşümlü olarak diyor. Değiştirme azamilik arkadaşından neşatun thünaiyun, ikili etkinlik. Meta teshu, ne zaman uyanırsın minen nevm? Uykudan ne zaman kalkarsın? Ene esu fi saatil hamise sabahan, sabah saat 5'te namaz için uyanırım mesela. Ma evvelu kelam, kelamın ilki nedir? Söylediğin sözün ilki. Tekuluhu ba'de en teshu, uyandıktan sonra söylediğin ilk söz nedir? Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve leyhin nuşur. Değil mi? Bunu geçenki derste görmüştük. Hadis-i şerifte geçiyordu.
Ma evvelu amelin, ilk iş nedir? Tekumu bihi ba'de en tesu, uyandıktan sonra yaptığın ilk iş. Usalli salatı, namazımı kılarım. Ma ahiru amelin, evet yaptığın işin en sonu. En son yaptığın iş. Tekumu bihi kable nevm, uyumadan önce yaptığın en son iş nedir? Etevettu, abdest alırım. Ma ahiru kelam, en son söz nedir? Tekulu kable nevm, uyumadan önce. Ekraul muavvezeteyn, yani Felak ve Nas'ı okurum. Meta tenamu leylen, gece ne zaman uyursun? Evet, enamu fil hadiyeti aşer leylen, saat gece 11'de uyurum diyebiliriz. Burada ise eyyuhuma eftalu, hangisi daha iyidir diyor. Limaza, niçin, neşatun thunai, ikili etkinlik diyor. Burada mesela en tashabe mübekkiren em müteahhiren. Yani erken kalkman mı geç kalkman mı ne diyeceğiz? Herhalde mübekkiren, erken kalkmak diyeceğiz. En tenamel kalilen em ketiren, az uyumak mı çok uyumak mı? Mütevassıtan, yani orta halli uyumak diyebiliriz. En tename mübekkiren em müteahhiren, yani erken uyumak mı geç uyumak mı? Tabii ki erken uyumak diyeceğiz. Burada ise ne diyor? Kum ma'zamilik bivadil cetvel. Evet diyor ki arkadaşınla beraber şu işte tabloyu doldur diyor. El amalil yevmiye, günlük işler. Neşatun senaiyyun, ikili etkinlik. Li ehemmil amalil yevmiye, yani günlük işlerin en önemlileri. Evet. El vakt mesela fecir vaktinde, sabah namazı vaktinde. Nev'ul amel evin neşat, yani işin türü veya işte etkinliğin, aktivitenin çeşidi nedir? Mesela salatul fecir değil mi? Sabah namazında. Yine sabah tilavetül Kur'an ve mümaresetül riyada. Mesela Kur'an okumak, spor yapmak. Zuhur mesela öğle vaktinde nedir etkinlik? Salatul zuhur, öğle namazı ve tedris, ders çalışma. El asr mesela ikindi vaktinde nedir? Salatul asr, ikindi namazı ve kıraatul kitap, mesela kitap okuma. El mağrib, evet akşam vaktinde salatul mağrib, akşam namazı ve ziyaretül estika, mesela arkadaşları ziyaret. El işa, yatsı vaktinde de nedir? Salatul işa, yani yatsı namazı ve nevm ve uyku diyebiliriz. Burada ise ne diyor? Et-ta'birü kitabı, yazı alıştırması. E'it, tekrar et diyor. Kıraaten nas yevmen fi hayatin naşin. Yani bunu diyor ilk baştaki o el varid fi evvel vahde, bu ünitenin başında gelen konuyu diyor tekrar oku. Vektub, yaz fi defterki defterine mülahhisen leh, onu özetleyecek. Müsteinen bil anasır taliye, şu maddelerin yardımıyla diyor o konuyu özetle diyor. Fi'lül mümin, müminin fiili ve kavlihi sözü kable salatil fecri, sabah namazından önce ve ba'daha ve sonra. Keyfe yebdeul müslim yevmehu, yani Müslüm gününe nasıl başlar Müslüman? Meta yumarisu riyada, ne zaman spor yapar? Halihi fi medreseti ve amelihi, okulundaki ve işindeki durumu. Nevmihi ve yakadati, uykusu ve uyanması. Ezkarihi yevmiye, günlük zikirleri. Evet, bunları kullanarak mesela nasıl özetleyebiliriz? El mümin yesteykudu kable salatil fecr.
Müslüman sabah namazından sonra önce değil mi? Kable önce uyanır ve yeteheccedu ve teheccüd kılar. Ba'de salatil fecri sabah namazından sonra yusebbihu yani ne yapar? Tesbih eder. Thumme sonra izâ kâne ledeyhi vaktun eğer vakti varsa ne yapar? Yumarisu yani egzersiz yapar. Etemarine riyadiye spor egzersizleri. Fel mu'minu fi medresetihi okulunda ve ameli işinde yestemi'u dikkatle ne yapar? İnayene dikkatle dinler ila durusihi derslerini ve yuamilu muamele eder estikâhu arkadaşlarına ceyyiden iyi muamele eder ve yehtemmu özen gösterir bi ibadetihi ibadetine de önem verir diyeceğiz. Burada ise üktüb yaz diyor. Mevdu'an bir konu yaz fi defterike defterine bir unvan başlığıyla yevmun fi hayati yani benim hayatımda bir gün başlığıyla fi ma la yakillu an 150 kelime değil mi? Mi'e ve hamsin kelime yani en az diyor 150 kelime olsun. İsta'in yardımıyla bil anasırı taliye aşağıdaki maddelerin yardımıyla diyor. Vaktil istikazı minen nevm yani uykudan uyanma vakti, dua-u sabah, sabah duası, salatul fecr fil mescid, mescitteki sabah namazı, tilavetu ma teyessere minel Kur'an, Kur'an'dan kolayına gelen okuma, tenavülül fatur, sabah kahvaltısı alma, el istidad lizehabi lidrase el amel yani işe veya okula gitme kabiliyeti yani o zaman yaptığın şey, istismar yevmi dirase el amel fi ma yufid yani ders gününde işte ne yapmak, faydalı olmak, faydalı işler yapmak. Enşita etkinlikler ma ba'del asr ikindiden sonra, amali ma beynel mağrib evet akşam ve yatsı arasında yapılanlar, amal yapılanlar tekumu biha ba'de salatil işa yani yatsı namazından sonra yapılanlar, vakfe durmak kablen nevmi uykudan önce ma'a rabbike ve nefsike yani Rabbin huzurunda ve kendinle işte düşünmek, hesaba çekmek. Evet ne yapabilir? 150 kelime biraz uzun ama işte ona yakın bir şeyler yazalım. Mesela yevmin fi hayati hayatımda bir gün değil mi? Başlığımız böyle olacaktı. Badi zi bedin bu nedir? Evvela demek. Badi zi bedin evvela uhavilu çalışırım en yekune olması için ledeye imanun rasih yani güçlü bir imanımın olması için çaba gösteririm. Lihâde sebep bu sebepten kuntu ekra'ul kütübe daimen daima kitap okumuşumdur veya okurum. Ene ezuru ziyaret ederim estikayı arkadaşlarımı. Ene ehrisu ala himayeti revabiti aileti yani aile bağlarımı korumaya ne yaparım? Ehrisu özen gösteririm. Alemu enneni bilirim yecibu yani gerekliliğini en abude kulluk etmem Rabbi Rabbime hatta yetiyel mevt ölüm gelene kadar fi hadel alem bu dünyada lihade sebep bu sebepten ekra'u okurum sureten minel Kur'an Kur'an'dan bir sure kulle yevmin her gün. Yani Kur'an'dan bir kısım okurum ve ufekkiru fihi, üzerinde düşünürüm. Karaatı okumuşumdur, okurum. Ahadith Seyyidina Resul, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerini okurum. Thumme sonra ne yaparım? Entebihu ila salati, namazıma dikkat ederim. Uhavilu çalışırım. El ibtiade uzak durmaya, an kulli enva'i zunub her türlü günahtan. En etubu tevbe ederim ve estağfiru istiğfar ederim. Uhavilu çalışırım. Tahsine ahlakımı güzelleştirmeye çalışırım. Lihâde sebep, bu sebepten ebtaidu uzak dururum. Anid devair seyye kötü çevrelerden, devair kötü çevrelerden uzak dururum. Ehterimu ve saygı duyarım. Hukukan nas fiyye. Yani insanların benimle ilgili haklarına, yani benim üzerimdeki haklarına saygı duyarım gibi bir cümle mesela yazabiliriz. Özet olarak dedik ve burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.